Arkadaşlar merhaba, bugün F C yirmi beşte Real Madrid'de rebuild yapacağız. Tek sezonluk bir rebuild olacak ve Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya çalışacağız. Bu yüzden oyundaki mesela Mendy gibi oyuncuları, Militao gibi reytingi düşük olup gelişime açık olan oyuncuları satabilirim. Mesela Tchouaméni falan satabilirim. Reytingi daha yüksek bir oyuncular alırım. Çünkü tek sezon hakkımız olacak ve bu tek sezonda Şampiyonlar Ligi'ni kazanıp başarılı olmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şimdi kadromuzu görüyorsunuz. Real Madrid kadrosu karşınızda. Öncelikle hangi mevkileri, hangi oyuncuları satacağıma karar vereceğim. Çok iyi bir kadro kurmam gerekiyor. Öncelikle bir sağ kanat oyuncusu Rodrigo'yu satıp daha iyi, daha yüksek reytingli bir oyuncu almak istiyorum. Bir de stoperde Militao'nun seksen beş reytingini düşük buldum. Sol bekte Mendy'yi ve maalesef Tchouaméni'yi satacağım. Reytingleri gerçekten Real Madrid'e göre düşük. Bakalım ne var bizde? yüz yirmi üç milyon bütçe var. Ne var bizde? Bütçe var. Neyse, dalga geçmeyelim. Şimdi biraz transfer listesine oyuncu ekleyelim. Hız kesmeden tek sezonda Şampiyonlar Ligi'ni kazanmamız gerekiyor. Mendy sözleşme yenile, sat abi bu adamı. Yedek sol bek Fran Garcia güzel gider. Stoperler Alaba'yı satsak mı? Ya da Militao'yu satalım. Alaba yedek stoper olsun. Bir stoper daha alalım. Sonra bu ikisi tamam. Tchouaméni'yi sat abi. Modric dursun, Valverde, Brahim falan dursun abi. Bir de Rodrigo'yu satsak tamamdır ya, başka oyuncu satmaya gerek yok. Bu oyuncuları sattıktan sonra acaba kaç paramız olacak ya? Bu arada F C yirmi beşteki ilk Türkiye dışı takımla rebuild yapıyoruz. Bunun Real Madrid olması da çok güzel bir şey. İlerleyen zamanlarda Liverpool, Manchester City gibi takımlardan da o takımlara da rebuild yapabiliriz. Çünkü F C yirmi dörtte büyük takımlara çok rebuild yapmadım. Bir dakika, Tchouaméni'ye teklif var. O bir sürü oyuncuya teklif var. Bakalım hangileri gidecek. Eder Militao Tottenham'a gitti doksan beş milyona. Tchouaméni'yi de sattık. Manchester City'ye yüz on beş milyona gitti. Ferland Mendy de takımdan ayrıldı. Leverkusen'e elli milyona sattım. Başka da satılan oyuncumuz yok arkadaşlar. üç yüz doksan üç milyon euro gelir elde ettik bu satışlardan. Daha doğrusu toplam bütçemiz de o kadar oldu. Rodrigo'yu da satmaya çalıştım ama anlaşamadık hiçbir takımla. O yüzden şimdi transferlerimizi yapacağız. Rodrigo'yu da alacağım kanat oyuncusuyla takaslarım artık, olmadı. En kötü o şekilde yaparım. Ve transfer listemizi de belirledim bu şekilde. Rodri'yi defansif orta sahaya alacağım. O yüzden sattım zaten Tchouaméni'yi. Rodri'den başkasını alamazdık. Sağ kanata Salah ya da Foden alacağım. İlk başta Salah'ı alma düşüncem vardı. Daha şimdiden bir rating düşmüş abi. O yüzden Foden almak en iyisi. Stopere de Van Dijk ya da Ruben Dias alacağım da Van Dijk'in yaşı bayağı yüksek ve satmıyorlar abi. Tamam. Dias tamam, Dias alabiliyoruz. Sol beke de Theo Hernandez alacağız ve transferleri tamamlayacağız. İlk olarak Rodri'yi Manchester City'den yüz kırk milyon euroya kadromuza katıyoruz. Ardından Ruben Dias'ı yüz beş milyon euroya transfer ediyoruz. Ve geriye yüz sekiz milyon euro kaldı. Sanırım Rodrigo'yu da satmam gerekiyor. Gerçi onu Foden'la takaslamıştım. Üstüne de elli milyon vermiştim ama sanki satsak daha iyi olacak arkadaşlar. Şimdi Salah'ı çıkart, Van Dijk'ı çıkart.
Bu adama yüz milyon vereceğiz en az. Foden'a da Rodrigo artı elli milyon veriyoruz. Tamam, Rodrigo'yu verelim oraya. Haricinde bir oyuncu daha satmamız gerekiyor. O oyuncu kim olacak? Şöyle bir bakalım. Bence o oyuncu Brahim olsun. Brahim Diaz olsun. Arda orayı yedekler abi. Arkadaşlar Manchester City Foden için teklifimizi kabul etmişler. Önce düşüneceklerini söylemişlerdi. Kabul etmişler. O zaman biz de Foden'ı alalım abi. Şimdi dört yıl dedin, kabul ettik. Hop, orada dur. Onu kabul edemem. Tamam, bunu direkt kabul edeceğim. doksan. Şeyi sattıktan sonra harbiden olur ha bu arada. Bir şey diyeyim mi size? Kimdi o? Brahim Diaz. Onu satalım abi. Ve Brahim Diaz'ı Atletico Madrid'e elli altı nokta dokuz milyon euroya gönderdim. Çünkü yüz kırk sekiz milyonumuz oldu. Theo Hernandez'i çok rahat alabiliyoruz. En fazla yüz yirmi beş. Ama biz Theo'yu Milan'dan yüz on milyon euroya kadromuza katıyoruz. Geriye yirmi sekiz milyon kaldı. Transferler de bitti. Ve kadromuzu da hemen şöyle kuralım abi. Foden geçmiş kendi mevkisine. Şuraya Rodri'yi koyalım. Sen git abi oradan, Diaz gel. Buraya da Theo Hernandez. Rüdiger, ikiniz de sağ ayaklısınız lan. Hanginizin sol ayağı daha iyi? O nerede yazıyor? Ha, weak foot. Senin daha iyi abi. Gel. Sen bu tarafa geç. Tamam, bu şekilde. Kadromuz budur arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'ni kazanacak kadro bu. Yedekler bu şekilde. İlk on birde bu şekilde. O zaman simülasyona başlayalım. Direkt bir tarihe atlamayacağız. Birlikte simüle edeceğiz arkadaşlar. İlk maça doğru ilerleyelim. Bütün maçları birlikte simüle ede ede finale kadar çıkmaya çalışacağız. Şimdi ligi başlatıyoruz. Valladolid'e karşı bir sıfır kazandık. Maçın adamı Valverde oldu. Güzel. Real Betis'i kaç kaç yeniyoruz? iki iki kaldık lan. Maçın adamı Vinicius olmuş. Göstermedi. Real Sociedad'a karşı bir maç olacak. Abi Şampiyonlar Ligi maçlarını bir an önce oynamak istiyorum. Hedef orası. Ligi de kazanmak istiyoruz tabii ama lan Real Sociedad'la da beraber kaldık. Ne alaka ya? Heh, geldik Şampiyonlar Ligi maçımıza. Şöyle zaten animasyonu da göstermesi olmazdı. Ya abi bunu her seferinde görmek zorunda mıyız ya? Geçmek istiyorum, geçemiyorum mesela. Stuttgart. Bakalım abi kadrosuna. Deniz Undav falan var. Atakan Karazor var. Peki hocam, peki. Maç day diyelim. Yorgun oyuncu aman olmasın. Quick sim. Hocam haydi galibiyet. Oha be. Yenildik lan. İlk maçtan yenilmez be. Alaves'e karşı başka bir maç. Bunu da kazanalım. üç bir kazandık. Vini iki maçtır. Maçın adamı oluyor. Oo, Madrid derbisi. Bunu kazanabiliyor muyuz? Mbappe maçın adamı, bir bir beraber kaldık. Kötü oldu ya. Lille karşı. Bunu yenilmişti değil mi Real Madrid? Öyle hatırlıyorum çünkü. Arda Güler bayağı iyi oynamıştı girdikten sonra da çok etkili olmuştu. Pozisyon bulmuştu. Ama Diğer takım arkadaşları, Arda'nın takım arkadaşları maalesef pozisyonları harcamıştı. Şimdi simüle ediyoruz. üç sıfır kazandık. Endrick, Valverde ve Vinicius Junior gol atmış. Onlardan da Jonathan David penaltı kaçırmış. Dortmund maçına kadar bir simüle daha. Geçen sezonun finali. Geçen sezon Dortmund kazansaydı ne güzel olurdu la. O zaman derdik ki Dortmund'la olmak ne kadar keyiflidir lan.
Harbiden ya.
Neyse çok boş yapmadan Dortmund maçına da geldik. Onların da kadrosuna bakalım ya. Kadrolarına evet baktık hocam. Ne oldu şimdi? Oo, Conor Bradley'i almışlar lan. Ama biz sizi yeneriz Dortmund, biliyorsun değil mi bunu? Aa, Mbappe sakat. Yapma be. Orada Arda'yı oynatayım mı? <laughs> Dur bir dakika. Orada Endrick oynar abi. Başka kim oynayacak? Mbappe ne olur az sakat ol. iki üç hafta falan bir şey olsun. Hadi yenelim şu maçı. iki bir Foden ve Ro- Endrick atmış lan, güzel. Endrick Mbappe'yi aratmıyor. Mbappe sen iki ay falan sakat ol yani, önemli değil. Şaka şaka. Bir bakalım M- Mbappe kaç ay sakat? Mbappe oğlum iki ay dedim, vallahi iki aymış ya. Neyse Mbappe yapacak bir şey yok. Dördüncü maç kimle? Oo, Milan'la. Sonra Liverpool'la. Oğlum Real'in şeyi zor ha. Şampiyonlar Ligi kurası zor. Oo, Barcelona'ya da iki bir yenildik ya. Adamların bak ilk iki maçı Stuttgart, Lille, sonra Dortmund, sonra Milan, sonra Liverpool. Son üç maçı bilmiyorum mesela. Bayağı sıkıntılı. Ama tabii Real Madrid sen abi. Bu, bu kuraya zor demeyeceksin. Milan'ın kadrosuna bakıyoruz. Biz sol bek almıştık bunlardan Theo Hernandez'i. Yerine Florenzi'yi almışlar. Mbappe'yi hocam bir Endrick yerine bir daha değiştirelim. Şöyle Mbappe'yi rastgele bir çıkart abi. Şimdi simüle ediyoruz abi. Milan'ı üç bir yendik. Foden, Carvajal ve Rodrigo. Oo, Rodri. Bu adama Rodrigo demeyelim ya. Bizim sağ kanat eleman geliyor aklıma. Rodri diyeyim ben bu adama. Simüleye devam abi. Simüleye devam. Şöyle bir e, Liverpool maçına kadar simüle edelim bir daha. Osasuna. Ender gelişen Osasuna atakları vardı. Bu, bu tabi Barcelona maçında şey... Aa, bizim maçta da iki iki kaldık. Barcelona'yı dört bir yenmişlerdi ya. Osasuna atakları artık ender gelişmiyor diye. Liverpool kort bizden. Abi bana Liverpool'un kadrosunu bir göstersenize. Abi neden üç gün kala simüleyi durdurdu bu? Daha maç günü gelmemiş. Şimdi geldi maç günü. Bana Liverpool'un kadrosunu göster hoca. Oo, güzel kadro. Bir değişiklik yok ya. Aynı kadro. Muhammed Salah'ı alacaktık, biz almadık. Neyse hocam. Bu adamları yener miyiz? Mbappe dönmüşsün ama Endrick gayet iyi. Formunda abi Endrick. Sen yedeklerde dur. Arda da oynuyor mu lan acaba ya? Umarım oynuyordur. Simüle ettik bakalım haydi. üç iki Vinicius, Theo Hernandez ve Ruben Dias. Güzel. Oğlum bir de penaltı kaçırmışlar. Bir dakika sonra gol atmışlar. Getafe'ye karşı bir maç. Getafe'de kim var? Bu Santrafor üç bir yendik. Santrafor kimdi lan o? Türk bir oyuncu vardı. Adı aklıma gelmedi bak. Bir şey Yıldırım'dı bizden. Berkay Yıldırım mı? Berat Yıldırım mı? Neydi? Ha, Bertuğ Yıldırım lan, Bertuğ. Berat Berkay ne alaka oğlum? Ya böyle simüle ettikçe abi benim boş konuşasım geliyor ya. Bu maçı direkt simüle edeceğim. Mbappe. Abi bu sefer de Vini sakatlanmış ya.
Böyle bir şey var mı ya? Buraya Arda'yı alsak. Aa, oyna lan Arda. Şş, bu maçlık diyelim sadece. Arda gol attı mı? Bellingham attı, Foden atmış. Ah be. Arda kaç rating? altı nokta sekiz. Peki oğlum, peki. Abi Vinicius da iki ay sakatlanmış ya. Arkadaşlar ne yapalım biliyorsunuz mu? Devre arasında biz bir kanat yedeği alalım diyeceğim de on altı milyon var. Kimi alacaksın ki abi? Süper Kupa maçı Real Sociedad'a karşı. Ooo, dört üç yenildik. Oyarzabal. Ya abi bu adam simülasyon makinesi ya. Baklı bu adam ya. Atletico Madrid'e karşı Copa de España maçı. Onu da yenildik. Brahim eski oyuncumuz attı. Sinirlenmeye başladım bak, elim ayağım titriyor, geriliyorum. Salzburg'a karşı maç. Son iki maçı kayıpsız atlatalım. Vinicius dönmüş bu arada. iki bir Endrick, Mbappe güzel. Birinci olarak çıkar mıyız acaba? Gerçi önemi yok ya. İkinci olmak da gayet iyidir abi. Brest'in kadrosu nasıl bir şey lan? Tanıyan var mı Brest'ten oyuncu? Hocam Vini senden bu maç gol bekliyorum. üç bir yendik. Mbappe, Bellingham, Rodri. Güzel. E, atamamış Vini. Premier Lig'de kırk altı puanla ikinciyiz. Averaj da daha iyi ama Barcelona ilk maçı bizi yendiği için muhtemelen ondan dolayı birincidir. Lig aşamasını birinci tamamlamışız. Averajla birinciyiz abi, güzel. yirmi bir puanımız varmış ha. P S G'nin de yirmi bir. on dokuz Bayern Münih'in. Avrupa Ligi'nde durum ne? İlk sekizde Türk takım yok abi. Konferans Ligi. İlk sekizde yine Türk takım yok. Bu arada şey alacaktım sol kanat da paramız yok diye almadım. Onu da unutmadım yani, sıkıntı yok. Atletico Madrid'i iki bir yendik. Adam olun, aklınızı ayağınıza alın ha. Aklınızı ayağınıza alın ha. Nasıl bir kelime lan bu? Aklınızı ayağınıza alın. Oğlum şu Osasuna iki maçtır yenemedik ha. Yener miyiz Girona'yı? Allah'ım çıldırırsın ya. Adamların kalecisi maçın adamı olmuş. Bir bakalım kimle eşleşmişiz Şampiyonlar Ligi'nde. Leverkusen. Oo, son on altıda hocam severiz. Barcelona, Bayern Münih, Benfica, P S G, Stuttgart, Juventus, Dortmund, Liverpool, Sparta Prag, Lombardia, A S Monaco, Celtic, Manchester City, Milan. Güzel eşleşmeler var. Kolay eşleşmeler de var. Bir dakika şöyle. Bu arada arkadaşlar sizden bir şey istemiştim, onu hala yapmadınız. Bu final maçlarını Rebuild'lerden Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya çalışıyoruz falan filan yani. Bu final maçlarını ben oynayayım mı yoksa yapay zekaya mı bırakayım? Bunu lütfen yorumlara yazın ya da topluluk kısmına gidin abi. Orada bir anket yapacağım. O ankete oy verin abi. Oynayayım mı oynamayayım mı maçları? Çünkü oynayınca bazen kendim kötü oynayabiliyorum, yeniliyorum. Yani benim hatamdan dolayı ya da ben oynuyorum. Ya abi kolay kolay da oynuyorsun falan diyenler oluyor. Yani neyse, simüle edelim bu maçı bir. üç iki kazandık, güzel. Mbappe, Vini ve Vini atmış iki tane, güzel. Bazen oynamak istiyorum yani, çok iyi kadro kuruyorsun abi. Ya ben bu kadroyla oynamak istiyorum diyorsun. Neyse siz bir yine topluluk kısmına gidin abi. Ankete oylayın. Şu ikinci maçı da bir yenelim abi. Leverkusen gel buraya oğlum. Haydi beyler. Yener miyiz? Simüle ettik. Hadi lan oradan. Hadi lan oradan.
Hadi lan oradan. Ya şaka yapıyorsun. Ben o kadar boşuna mı konuştum şimdi? iki saat simüle ettik. Normal lig maçlarını gösterdim. O kadar maç kazandık, kaybettik. Şampiyonlar Ligi'nden birinci çıktık. Son on altıda rakibimiz kim oldu diye baktık. Tek sezon rebuild yapacağız dedik. Ve üç bir yenildik Leverkusen'e. Bu ne abi şimdi? Gelsen en iyi oyuncular al. Şurada abuk subuk üç bir yenil ya. Arkadaşlar bir sezondan mı versek ya bu takıma? Hak ediyor mu sizce bir sezon daha? Sezon sonuna kadar simüle edeceğim. Eğer ligde şampiyon olmuşsak bir sezon daha devam. Ama şampiyon olamamışsak bitiyor abi. Tamam mı? Haydi sezon sonuna geçelim abi. Arkadaşlar sezon sonuna geldim. Bir şey oldu. Simüleye başlamadan önce oyunu kapatıp açmam gerekti. Ve sonrasında ben de Türkçe yaptım abi oyunu. Bu şekilde herkes istiyordu. Güzel oldu derken Barcelona şampiyon abi ligde. Biz ikinciyiz. Devamı yok abi demek ki. Bilbao burayı kazanmış. Copa de España Atletico kazanmış. Şampiyonlar Ligi'ni P S G kazanmış. Avrupa Ligi'ni Tottenham kazanmış Galatasaray'a karşı. Konferans Ligi Chelsea'nin olmuş. Bitti arkadaşlar. Bu kadar. Rebuild bitti yani. Şampiyon olamadık ligde. Mbappe otuz beş gol dokuz asist. Foden yirmi gol on üç asist. Vinicius on yedi gol beş asist. Bellingham on dört gol sekiz asist. Endrick yedi gol yedekten. Theo Hernandez altı gol, Valverde altı, Rodri beş, Modric iki. Diğer oyuncuların da verimi bu şekilde. Ben bir Arda Güler'e bakacağım abi. Nerede Arda? üç maç oynamış, gol ve asist yapamamış. Baba sen zaten Real'den git ya. Sen iyi oynasan da oynatmıyorlar, kötü oynasan da oynatmıyorlar. Gol krallığına oha! Ulan biz zaten bir Real Madrid rebuild yapmayalım şurada. O adamlarla kupayı kazanmaya çalışmayalım, tamam mı? Sinir etti herif ya. otuz üç gol ne abi? Mbappe yirmi altı golle ikinci ortak. Asistlerde Gerard Moreno var, on, on asist. Foden ikinci ortak burada da. Gol yenmeyen maçta Courtois liderliği ortak. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız da güzel olur. Videolardan haberdar olabilirsiniz anında. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.